Bir köprüde iki inatçı keçi karşılaştı. Biri "Ben geçerim" dedi, diğeri "Hayır ben geçerim" diye karşılık verdi. Her iki keçi de inatla köprünün ortasında durdu. Ne garip bir durumdu. İkisi de geçmekte ısrar ediyordu. Tüm köprü onların mücadelesine tanık oluyordu. İtişmeye başladılar. Her biri diğerine baskı yapıyor, köprünün dengesini bozuyordu. Birden dengelerini kaybettiler. Şaşkınlıkla takla atarak suya düştüler. Suya düşmeleri hem komik hem de düşündürücüydü. İnatları yüzünden kaybettikleri yükseklik şimdi suyun derinliklerinde kaybolmuştu. Köprüdeki bu olay inatçılığın sonuçlarını gözler önüne serdi. İki keçi de birbirine karşı durdu ama sonunda kaybeden oldular. Hayat bazen inat etmenin bedelini ödetir. İki keçinin hikayesi inatçılığın ne kadar absürt olabileceğini gösteriyor. İnat etmek yerine bazen bir adım geri atmak daha akıllıca olabilir. Sonuçta köprüyü geçmek istiyorsak işbirliği yapmak en iyisi.